Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun, kanıma girdin, itirazım var. Sımsıcak bir merhaba diyecektim. Başımı usulca dizine koyacaktım. Dört gün dört gece susacaktım. Yağmur sönecekti, yanacaktı. Sameland seferden dönecekti. Duvardaki saat duracaktı. Kalbim kendiliğinden duracaktı. Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun, kanıma girdin, itirazım var. Emperyal Oteli'nde bu sonbahar, bu çamların nokta nokta hüznü, bu bizim berhava olmuşluğumuz, bir nokta bir hat kalmışlığımız, bu rezil, bu çarşamba günü. İntihar etmiş kötümser yapraklar, öksürüklü, aksırıklı bu takvim. Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun, kanıma girdin, itirazım var. Sesleri liman sislerinde boğulur. Gemiler yorgun ve uykuludur. Sabahtır, saat beş buçuktur. Sen kollarımın arasındasın. Onlar gibi değilsin sen, başkasın. Bu senin gözlerin gibisi yoktur. Adamın rüyasına rüyasına sokulur. Aklının içinde siyah bir vapur. Kıvranır, insaf nedir bilmez. Otelin penceresinde duracaktın. Şehri karanlıkta görecektin. Karanlıkta yağmuru görecektin. Saçların ıslanacak, ıslanacaktı. Kış geceleri gibi uzun uzun, tek damla gözyaşı dökmeksizin Maria Dolores ağlayacaktı. İstanbul'u yağmur tutacaktı. Bütün bir gün iş arayacaktım. Sana bir türkü getirecektim. Kulaklarımız çınlayacaktı. Emperyal Oteli'nin resmini çektim. Akşam saçaklarından damlıyordu. Kapısında durmanı söylemiştim. Yüzün zambaklara benziyordu. Cumhuriyet bahçesinde insanlar geziyordu. Tepe başındaki küçük Yahudiler, Asmalı Mescid'deki Rum kemancı. Böyle rüzgarsız kalmışlığımız, bu bizim çektiğimiz sancı el ele tutuşmuş geziyordu. Gazeteler cinayeti yazıyordu. Haliç'e bir avuç kan dökülmüştü. Emperyal Oteli'nde üç gece kaldık. Fazlasına paramız yetmiyordu. Gözlerin gözlerimden gitmiyordu. Dördüncü gece sokakta kaldık. Karanlık bir türlü bitmiyordu. Sirkeci garında sabahladık. Bilen bilmeyen bizi ayıpladı. Halbuki kimlere, kimlere başvurmadık. Hiçbiri yüzümüze bakmıyordu. Hiç kimse elimizden tutmuyordu. Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun, kanıma girdin, kabulümsün.